Almanya Panzerkampfwagen değil de Panzerschiff'lerle uğraşsaydı ne olurdu? Şimdi kardeşim donanma ile ilgili <laughs> söyleyebileceğim tek bir şey var. En iyi donanma Naval Bomber'dır. Ama Naval Bomber basarım, her türlü fight'ı alırım da spamlamak istemiyorum. Az basarım yani. Hakkıyla basarım, çok basmam. Yoksa ya Naval Bomber çok bozuk. Tüm gemiyi kesiyor. Nasıl beceriyor bilmiyorum. Havayı yeşillediysen zaten karşı tarafın donanmasını eline veriyorsun. Şimdi çok hızlı biz opposite'ler yoluna gideceğiz. Neden? Çünkü şurada bir yol var. Focus on the true enemy. Bu çok iyi. Bir de Kaiser'i getirebileceğiz ya başa. O yüzden. Burada da bunları araştıralım bari. Bunların hepsini piyade yapacağım. Bunların adı Submarine. Bunların adı da Main Fleet. Main Fleet is Hohen Fleet. Ben bunu Hoş Fleet diye okuyordum. Bu Hohen Fleet diyeymiş, okunuyormuş. Oha. Çok hızlı advisor alabildik lan. Ama biz almayacağız. Bekleyeceğiz çünkü advisor almamıza gerek yok şu an için. Anti-demokrat ve anti-komünist raid atabiliriz. Aynı zamanda şöyle şunları bir sileyim. Şimdi opposite'lerin kötü yanı şu. Mefebilsk gidiyor. Mefebils'in nasıl bir canavar olduğunu biliyorsunuz yani. Ne yaparsan yap onu da telafi edemiyorsun açıkçası. Şimdi şu uçakları da şuraya bir getireyim de. Politik puan biriksin, sıkıntı yok. Tamamdır. Şimdi Secure the New State'e gidemiyoruz. P C içerisinde olmamız gerek. O sırada ben diyorum ki Four Year Plan'e gidelim. Buradan da Army Offense France Halder alacağım. Şunu atacağım. Burada Air Reformer alınabilir ama şu an için Command Power yok. Anti-Fascist Agent'ı alacağım. Berde von Bock. Ya da dur bir general kasalım sıfırdan ya. İşte bir seviye generallerin çoğu da gitti yani. Bir de öyle bir şey var. Bu iyiymiş. General Wilhelm List. Aslında Manteuffel'ı da kasabilirim. Çünkü Panzer Leader. Steiner'i kasacağım ya. Şimdi tüm uçaklarımızı da buraya düşeceğim. Hepsi ne var ne yok. Şöyle ki bir yanlış yaptık. Bunları da ayıracağım. Şu altı birliği şuraya çekeceğim. Steiner'le yarma harekatı. Pocket gideceğiz. Evet biraz bizi yoracak ama yapacak bir şey yok. Çünkü general kasmak istiyorum. Aynı zamanda da X P. Şuradan da tüfeği alalım ya. Dünyanın her yerinde savaşlar baş veriyor şu anda. Şu bizim altı taneyi şuraya getireceğim. Şu pocket'ı bunlar öldürecek. Bakü oyunlarına destek. Hayda. Bu çok debuff veriyor ya. altmış günde. Zaten gerçi iç savaştayım. Neyse en azından Bakü petrollerini alırım. Var ekonomiye geçtim. Total mobilizasyona da geçebiliriz de. Women the Workforce'da çok sıkıntı oluyor. Army Innovations'tan önce Naval Rearmament'a gideceğiz. Çünkü dediğim gibi donanma öncelikli bir Almanya oynayacağız. Donanmayı asla çıkarmayacağız. Böyle kendimce mikrolarımı da hemen yapayım da. Çok iyi. Steiner'i dört seviye yaptık. Daha da arttırmaya çalışacağız. beş atak oldu bile şu an. Ne kadar çok adam öldürürse pocket içerisinde o kadar çok iyi skill kazanır komutanınız. Komutanınıza seviye atla-, atlatmayı da bu şekilde sağlarsınız. Seviyesi ne kadar yüksek olursa statları da o kadar yüksek olur. Evet bunlar etki ediyor. Bu yüzdelik olarak arttırıyor ama bu kritik olarak arttırıyor. Yani komutanınızın seviyesi önemli. Burada Karl Dönitz'i alacağım. iki yüz politik puan. Yok. Erich Raeder. Raeder appoint Raeder. İspanyol İç Savaşı da çıktı. Buradan Krupp'u da alacağım. Allah! Arms Against Tyranny'yi açmayı unutmuşum. Şuradan da bir paket kardeşim. Allah paket diyoruz. Çok iyi. Macaristan Otto von Habsburg'u getirdi. Bunlar da Kurt Schuschnigg. Aa, resmi ne güzelmiş. sekiz atak. Steiner will attack. <laughs> But from the Kaiser side. <laughs> Ya arada böyle kendimce şeyler yapıyorum. Ya komik mimler, aklıma videolar geliyor, yapıyorum. Bazıları şey diyor, yapma çok itici oluyorsun. Oğlum siktirin gidin izlemeyin o zaman, Allah Allah. Ben buyum dangalaklar. Beyefendilik arayan siktirsin gitsin Beyaz Şov seyretsin. Aman Berlin'e gir. Berlin shall never surrender. Hitler found that. Tabi adam ol. A I çok akıllı retreat yapıyor ya. India. India free mi? Aa, da da mi var da. Ana İngiltere'de kral gidiyor. Kardeşim World War bir R P'si mi bu ya? German Reich has the next in Vaterland. Kardeşim adamları German Civil War aynen öyle. No more fight please. No more. Nasıl? Polonya'da? Ne, ne diyorsun ya? Demokratik mi? Hayır ya. Abi dinde kitapta yeri yok ya. Hemen yap şuradan bir iki bit. Spam division. Çabuk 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 Polonya'yı kurtaracağız çabuk. Anana avradını bilmem ne yapayım, gidiyorlar ya. Ya gemiyi kaça böldün ya? Aa gönderemiyoruz, tension yetmiyor tüh. Şimdi ben diyorum ki öncelikle gemileri bir güçlendireyim. Dediğim gibi donanmadan anlıyorum ama çok değil. You don't have any to assign. Lan nasıl? Anana. Arkadaşlar D L C kapatıp gelince bug'a girdi. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Çok da takılmamak gerek. <laughs> Sıçtık, çok büyük bufflar alacaktık oradan ya. Neyse bu da keyif videosu arkadaşlar. Yani burada bir amaç yok. Burada amaç size video gelmesi, size sohbet. Ya bu bir challenge değil yani. Deneyeceğim. Yüksek ihtimal sıçacağım zaten de. Ananı avradını. Sovyet Rusya savaşı mı? Kardeşim Avusturya Macar mı? Return of the Kaiser. Unit lojistik tabii ki. Şunları piyadeye çevirmeyi unutmayın bu arada. Sağda çok fazla manpower olmazsa Kaiser'i getiremiyorsunuz. Hayda, Fransa komünist falan bir şeyler oldu. Kaiser döndü. Ya ya ya. German Empire. Focus on the True Enemy'ye gideceğiz. Bu komünist Fransa, bu düz Fransa. Lan dünya karıştı kardeş. Artık petroller Venezuela'dan mı? Thunder Cross Latvia mı? Allah. Faşist, faşistler ölüm kardeşim. Siz manyak mısınız? Oha, yüzde on factory output Axis Investments. Axis yok ki. What the fuck dude? There is no Axis bro. Bro. Neyse devam ya. Little Entente Reaffirm. Nasıl yani? Holy hell. Umarım Brezilya alır onları ya. National Brotherhood. Lend-Lease Tension Limit. Ya hiçbirini yapamıyorum ki. Ya biri bir savaş çıkarmalı ya. Ey Türkiye. Adnan sana meydan okuyamıyorum. Adnan ben de... Two boys. Boys we're taking revenge. İntikam alınacak. İntikam. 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 İntikam alacağız. Biraz refit atacağız da refitler biter bitmez şey yaparız. Allah nasip ederse Naval Experience Gain fokusuna geçeriz. Yeni donanma araştırana kadar diyorum ki şu eskilerini refitleyelim bari. Şu Panzerschiff. Bu çok ilginç bir gemi ya. Bunun hikayesini falan okumuştum böyle. Romanvari bir şey vardı. Size de tavsiye ederim bu arada, okuyun. Panzerschiff'ler biraz değişik mevzuyla yapılan bir şey ya. Battleship gibi mi ne yapmaya çalışıyorlardı? Hatırımda değil şu anda. Hatırlayanlarınız varsa yoruma yazsın. Battleship Destroyer arası bir gemi gibi bir şey. Ama çok ya çok şey bekliyorlar bundan yani. Çok şey arayacak falan diyorlar. Çok ümitliler. İstedikleri amacı tam görmüyordu diye hatırlıyorum. Avusturya Macar non-aggression mı? Yeah boy. What the hell nah.
Aha, buna değil, buna değil, buna değil, şuna. Ee, kardeşim anahtarlar koltuğun altına click please, sen kapıyı açık. Ya amacımız dediğim gibi topraklarda ilerlemek mevzusu değil. Yani sınırlarımızı koruyacağız, ilerisi olmayacak. Zaten savunma birliği yapacağız. Ama genel itibariyle şunu planlıyorum. Donanma ile istiyorum ki tüm donanmaları az çok döveyim yani. Az çok donanmaları da yani dövdük mü benim için kafidir. Yani efendime söyleyeyim, İngiliz donanmasını ve Amerikan donanmasını döversek bence okey yani. Vanilla, o yüzden zaten Naval Bomber basmayacağım dedim ya. Şu refitler bitsin, daha sonra bunu Naval Experience Gain'e çekeceğim. Doktrin falan gideceğiz çünkü çok şey yapacağız. kırk Destroyer'ı geldi bu arada. Light Battery spamlayacağım bir tane. Şuna kırk Dest Light diyeceğim. Tamam mı? Buna bunu koyacağım. Bir tane daha yapacağım, onu da full Destroyer'lı. Depth charge atabildiğim kadar, pardon, full Destroyer'lı diyorum, full torpidolu. Hatta bunu anti-air bile aslında yani çok bir production ekliyor mu eklemiyor mu? Ek, ekliyor ya, bayağı ekliyor. Torpedo. Tamam. Hemen bunu da yaptık. Burada Deslight kayıplara karıştı. Onu da geri çıkarayım. Heh. Olabildiğince düşelim bundan istiyorum. Central Powers oluşturacağız. Daha doğrusu Central Powers focus'una boşuna gitmeyeceğim. Diğer focus'lara gideceğim. Central Powers'ı zaten biz şöyle yapacağız. Birazdan World Tension bayağı artacak. Ben direkt elimle de oluşturabilirim. Focus bypass'larım otuz beş gün otuz beş gündür yani. Heavy Ship'e bir buff'ımız var. üç yüz gün diyor. Bunu da araştıralım. Ya Heavy Ship'i çok geç düşüyor. Bir mod vardı. Ben onu açacaktım. Onunla oynayacaktık. Ee, Historical Naval Production diye. Gemileri daha tarihsel bir şekilde düşüyordu. Tüm ülkeler için. Onunla oynayacaktım. O daha keyifli olurdu. Donanma sayısı fazla olacağı için seyir zevki sizler adına daha güzel olurdu. Hani şu anda yine bir şeyler var. Ha, bu bir şeylerle de bir şey yapabilir miyim onu da bilmiyorum ama deneyeceğim en azından. Ya henüz Fighter bile daha araştırmadım yani. Dockyard'ım milden fazla. Ve hep de fazla olacak yani, merak etmeyin. Bunları direkt Hohen Fleet'e bağlayayım. Şu Central Powers'a da kurayım hızlıca, onu beklemeyelim. Çünkü İtalyanlara bir coup olacak. Bunlar daha iç savaşa gitmedi ya. When baba when. Oo. Aa lan biz bunları gönderdik. Bunların savaşmasını unuttuk. Steiner my friend. Aha. Daniel. Brothers in the Rise. Pride of the Modern Germany. Son donanma bükücü. Bir de bir Naval Bomber'ı tasarlayalım arkadaşlar. Hazır şirketleri de açamadık zaten. Refit mevzusu bitti. Artık Naval Experience Gain'e çekiyoruz şunu. Kardeşim neler oluyor böyle ya bu? Allah Sovyet. Bu arada yeni mikrofon aldım da ayarlarını daha tam yapamadım dostlar. Biraz daha ayarlarını yapabilirsem daha da iyi olacak yani. Bazı pürüzlü sesler geliyor farkındayım ama düzeltmeye çalışıyorum elimden geldiğince, merak etmeyin. üç beş kuruş kenara attım, biriktirdim, aldım vallahi, artık söylenmeyin siz de. Abi mikrofon, abi mikrofon. Kardeşim yanlışlıkla Alsace-Lorraine'i niye ağırdık? Birlikleri daha yeni konvert ediyorum ama. Dedim kardeşim bu Naval Alsace-Lorraine. Tamam. Tamam, başka bir şey istemiyorum kardeşim. Ve Alsace-Lorraine aldık. Üstün Alman diplomasisi be. İçi boş birliklerle nasıl aldık ya? Birden savaş oldu. Baktım İtalya beni çağırıyor abi diyor gel savaşa. E oğlum geliyorum dedim, gittim. Savaş böyle oldu yani arkadaşlar. Savaş dediğiniz şey böyledir zaten ha. Bilmiyorsanız söyleyeyim yani. Konuda deneyim sahibiyim de. Kardeşim imparatorluk topraklarını geri alacağız. Provence casusları aklıma geldi birden. Uğur abi ona da selam olsun. Alçaklar, alçaklar.
<laughs> Alçaklara bırakmayacağız Alman İmparatorluğunu. Kardeşim, e, so first of all Austria-Hungary will take this. So Bulgaristan gelmedi mi? Ananı avradını ya. Ya klasik İtalya sınırlarını yaptırıyorum. La ben kendime mi aldım bunu? Ananı ya. Yanlış almışım. Ee, neyse geri kalanını puppet yapacağız bu arkadaşların. Nasıl lan? Aha devamını yapamıyor mu la? E biz bunlarla peace mi attık şimdi? What the fuck? Değişik bir şey oldu. Neyse hallettik ya. Mod açtık. State transfer tool falan annexledik, geri aldık. Saldım sonra da. Çok saçmaydı. Komünist Fransa ya ne haber? Ve Polonya Versay Anlaşması'nın bize getirmiş olduğu en büyük kazıklardan birini telafi etmemize yardımcı oldu. Artık Danzig koridoru tekrardan birleşti. Leh koridoru tekrardan bizlerde. Hatta bunları faction'ıma bile alabilirim. What the fuck the hell the piece of shit. You smell communism. Sıkıntı yok. Elhamdülillah bunu da bu kardeşiniz halledecek. Analarını bel... Evet otuz altı cruiser'ı da basacağız. İhtiyacımız var moruk. Finlere yardım ediyoruz. Kim başka faction alabiliyoruz? Litvanya sen mi? Kimle savaştasın? Thundercross Latvia. Sen o faşist mi? You're absolutely invited to our nation. You're join warrior. Ya Allah tazik adlı çalışma. Ulan line attack'la oyun oynamayı özlemişim ya. Hiç piyade template hiçbir şey yapmadım ha. Uzun zaman oldu böyle oynayamayalı. Elhamdülillah I know you don't like this but I will smash your boy. Çok iyi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Estonya, Latvia. Bunları e, puppet yapacağız. Fabrikalarına çökecek. Kaynaklarına çökecek. Donanmalarına çökecek. Almanlar Avrupa'da tekrardan hakim devlet konumuna gelmişti. Bilinmeyen tek bir şey vardı. Almanlar eski intikamını alacak mıydı yoksa bununla yetinecek miydi? İşte Ankara'da o gece ışıklar hiç sönmedi. Milli Güvenlik Kurulu <laughs> bir ant geldi aklıma. Kardeşim ne var ne yok koyun ortaya karışık. Koy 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 koy. Ne bu? Early Submarine mi? Oğlum siktirin gidin, böyle iş mi olur ya? Kriegsmarine. Herride. Oh, Henfliede. Ekonomist. Vay devam. Ekonomist sen tamam dayı ya. Yani bu noktadan sonra çok fazla piyade ekipmanı da basmayacağım. Çünkü sınırlarımı da korudum. Ya bugünden sonra fighter moruk yani you know. Hava benden, piyade A I'dan. Anladın? Ben artık donanma ülkesiyim kardeşim. Ben artık kara ülkesi değilim. Hayır. Değilim kardeşim. Ben artık savaşla falan uğraşmam. Lan Chris. O Big Sperm ya. Ya Big Sperm ya. Of. Allah'ım ya. Sal bizi ya. Aa kırk heavy'si geldi. Heavy bataryaları dolduralım arkadaşlar. Sadece heavy battery, başka hiçbir şeye gerek yok. Tamam, bir tane katapult koyabiliriz, o kadar da değil. Buradaki fokuslar bitti ya. Damn Daniel. You're down with that shit. O zaman o zaman şey yapacağız. O zaman o zaman bu zaman.
Ananı avradını. Avusturya Macar'ı puppet'ım yapacağım. Vallahi billahi. Şimdi bu. You have been invited sir. And another one. Şuna bir bakar mısınız yahu? Almanlar üstün bir diplomasi göstermiş. Ülkelerinin bekası için gerekli olan tüm stratejik konumu sağlamış. Şuna double artı yapalım. Hans on Rice. Ne istiyorsun İsveç ya? Tamam kardeşim, Allah Allah. Çelik çelik bro. Bro ben bu İngiltere'nin salak donanmasını vuracağım. Vuracağım. Kardeşim sen Kemalizmi yıkamamışsın ki. Zaten yıkamazsın ki. O değil şimdi bu bugün yarın iç savaş fokusuna falan gidecek. Bu sıçar ya. Buna volunteer falan bir şeyler yapmamız gerek ya. Arkadaşlar ee, çok kaliteli volunteerler yapacağız. Şöyle olacak. Evet. Bu tarz bir volunteer çalışması yapacağız. Gebirgs. Felix Steiner'i Türkiye'ye yollayacağım birazdan ya. Aha yeni ajanlar geldi. Çok iyi. Oha sen nesin la? Bu arada bunlar A I portresi çok iyiler ya. Var mı? Memele de bas. Memele de bas Tokyart. Hollanda, Belçika onları alabildiğimiz fokus yok mu ya? Bu nasıl Almanya ya? Bu nasıl imparatorluk yolu ya? Dün sığındığım ülkeyi bugün fethedemiyor muyum? Yok mu öyle bir şey? Allah Allah ya kardeşim. Koyamıyorsun. Adnan Menderes ülkeyi felakete sürüklemiş kardeşim. Evet. İzmir'i geri verdi Adnan Menderes. Boşuna konuşuyoruz ya. Boşuna konuşuyoruz. Vallahi boşuna konuşuyoruz ya. Oğlum bu ne yapıyor? Trakya'dan yardı gidiyor. Evet be yüce Türk generalleri. Generaller paşalarla atamaz aşık. Ananız. Aha tam da dört tane atabiliyorum. Damn Daniel, we're ready to fight and fuck. Kazım Paşam kusura bakmayın. Allah selamet versin. Ama yine the kids are in problem and I need the Ottoman back again. Ottoman, I need that. I need that. Şu eski gemilere basmaya. Şu kırk cruiser'ları falan yok muydu bizde? kırk destroyer'ı, kırk heavy ship'i var. Tamam. kırk heavy ship'inden bir tane daha düşelim bro. Revolutionary State of Anatolia. Yeah yeah what the hell is what the hell is going on buddy? On yapmayın, yapmayın. Türk'ü Türk'ten başkası bölemez. Aha, aha bunlar profitable. Oo. That's what I'm talking about bitch. Oha, kırk tane military geldi. Ananız. Ananız nasıl bugünlerde? Aluminium. İki fabrika yüz altmış aluminium. Did we're gaining. yüz elli sivil. That's what I'm talking about baby. Allah rızası için biri şu volunteer'i yetiştirsin. Ya Rabbül Alemin. Heh. Felix Steiner. Şimdi first of all şurayı kurtaracağız. Şerefsiz Yunan ya. Yine yaptı yapacağını. Şuradan bir mikro yapalım arkadaşlar. Aa şöyle bir şey de yapayım. Bir saniye bir saniye. Wait a minute. Önce çok hızlı şu e, diğer Türk devletini alayım. Allah'ım böyle deyince de affet beni. Oğlum buraya gelsenize. Oğlum siz salak mısınız? Neyse gir bakayım gir. Tamam. Turkey has annexed. Okay. No problem. Other Turkey is living. <laughs> Lan çizecek. Biraz sinirlendim kusura bakmayın. Motor henüz gelmedi. Okay. Wait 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 wait. Anti-tank yok. Araştırmamışım. Niye acaba? Kaynakların olduğu her yere full alt yapı yapacağım dostlarım. Çünkü slotum dolu yani. Daha fazla da mil basmak istemiyorum açıkçası. Harbi şu an keyfini oynuyorum yani. Çok Çok keyifliymiş böyle ya. Oha daha getirebiliyor mu? Anana avradını. Şunu getir. Şurayı lojistik bombala. Ha. Oha dağcılar yara yara gidiyor. Hoş coming. Şey hoş gelişler ola. Pardon. Dört dağcıyla ulan sen lan dört bin kişiyle Roma'ya gireceğim. Şey Atina'ya sen bekle lan. Oha kardeşim kaç tane kaçırdın ya Allah'ım. Eski uçak bayağı bastım ya dostlar. Satarız birazdan olmadı. Hatta convert atayım bekleyin. Nerede eski fighter? Şu değil mi? Tamam. Convert atalım hepsine. Ostwall. Ya ya ya. Bak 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 general seviye. Hop. Kardeşim geldim kardeşim. Hadi yine Osmanlı'yı kur hadi. Bu araya bak. <laughs> Bu şu an bana manda himaye bile olur. Bir Enver bulmam yeterli. Bu arada ben Enver Paşa'yı Almancı sanıyordum mesela. Çok araştırmadım da. Enver Paşa aslında Almancı değilmiş de. İngilizlere çok mektup yazmış, adamı iplememişler. Adam da mecburiyetinden Almanların yanına girmiş. Onu bilmiyordum mesela ben. Tamam şimdi bunu da araştırabilirim ama biraz fazla şey kaçıyor. Onun yerine başka araştırmalar yapacağım. Şunu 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 kapat. Interwar kes, onu da kapat. Şimdi bu ne? Bunun hangisi daha eski moruk? Neyse kalsın. Biraz range'li bir fighter yaptım vallahi. Naval bombing. Ya bu kes daha çok ama. Ha şu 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 naval bombing. Waiting City Trust mı? Tamam şöyle yapalım. Bir tane de hemen kes yapıyorum şimdi. Tabii şirket koymadığımız için sıkıntı oldu ama yapacak bir şey. Lan kes yapamıyorum. Anti tank da araştırmamışım. Lan biz uçakların çoğunu yanlış motorlu yaptık. Allah unuttuk motoru koyalım. Strachen A. Ay ay ay. Hah kardeşim e, bize bir anti tank verebilir misiniz lütfen? Türkler Yunanistan'ı geri aldı be. Eyt be. Yunanistan tekrardan Türk vilayeti mi olacak yoksa? Ranger kostümü. Çok iyi be. Bu adamla ne Barbarossa yapılır şimdi. Arkadaşlar birden hayvan gibi tank döneyim mi ya? Hayvan gibi tank basalım birden. Piyade falan boş iş deyip. Fake hiç araştırmadık. O kötü oldu ya. Şu mekanize bakımız var, onu da kullanalım. Atina'ya da girdik, hadi bakalım. Lan Trakya'yı tek mi aldın? Lan vilayet. Lan Yunan. Lan manyak. Buna bırakın ben yiyeceğim Yunanistan. Daha fazla dockyard bas. Ya Türkiye'den eşek gibi on altı fabrika alacağım ama Yugoslavya'dan niye almıyorum ben? My eşeklik is doesn't know the limits. otuz dokuz günde üç yüz otuz dört fabrika vanilya için mükemmel ya. İran katıldı, Irak katıldı, Afganistan katıldı, Osmanlı katıldı. Osmanlı Sadabat Paktı'yla birlikte diğerlerini de kattı. Arkadaşlar şu an manyak bir ittifakız. İçimde komünizm var. Fokus bitti. O zaman Naval Production Focus'undan devam. Japon şogunluğu komünist Çin'e savaş. Kardeşim Allah seni muvaffak etsin. Allah seni muvaffak etsin. Sen tek başına bir ordusun. Gönder şunu en başa. Kardeşim bu adamlar benim manda ve himayemde. Bunlara daha fazla yatırım. Fi sabilallah Abdülmecit Efendi. Biz kim? Hükümdarlar hükümdar. Tamam tamam tamam. tamam. Arkadaşlar yüz on beş parça olmuş. Ananın avradı buraya nasıl geldin doğru? Lan Türkmenistan. Ben Türkmenistan'la savaşmam bre yüz. Sen bizi ne sanarsın he? Ne? Allah bunu araştırabiliyoruz mu be? iki yüz gibi yapıştır. Arkadaşlar canım çok sıkılıyor. Yani artık e, bu süreci bir noktalandırmam gerek. O yüzden e, diyorum ki daha fazla da sizleri de bekletmemek adına. Sizler aslında beklemiyorsunuz. Kırpılmış videolar. Hayat kırpılmış değil işte. Oh be oğlum. Ben şu donanmayı bir çıkarayım vurayım ya şunları. Lan kime savaştasınız? Yine mi?
Bekleyin, Alman tankları geliyor, Alman tankları. Annexle artık Osman, vallahi döveceğim seni ya. Bu salak almaz şimdi, ben alayım. Ama bir de Etiyopya mı var? Abi gözünü seveyim, bari sen bir şey yap be Emanuel. Kel eşek bir şey yapamadı, bari sen yap. Kimin abisi, kimin kardeşi ya? Lan arkaya nasıl çıkarmayadınız? Of. Lan ne eşekler gördüm. Hiçbiri bunlar kadar değildir. Japanese Russia ne ya? Ne? Lan gelip bizim köpeğimiz olaydın ya. Neyse bir de Japon donanmasını dövüşeceğim galiba. Tamam dayıcım, sen de oradan gel hadi. otuz dokuz tüfeğini kırk yılında açan talentlenus. Let's go. Uçaklara iki tane, uçaklara ve gemilere iki tane görev vermeyin. Tek görev verin. Bu Player Led konferansı indirdim ki şöyle güzel sınırlar yapabilelim. Çünkü çok gerçekten çok kötü duruyor. Ya içine etti, o da bozuk herhalde mod. <laughs> Avusturya Macaristan'ı aneksleyebiliyorum. Gerek yok ya böyle dayı. Ya Allah bismillah. Bizim çelik nereye gitti birden İsveç? Kimsiniz oğlum siz? Avengers Assemble. Dan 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 dan. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Yakışıklı. Benelux Farms mu? O kimler lan? Benelux'u formlamışlar bunlar. Ben de savaş açıyorum. Zaten Vargol'üm vardı. Bunlar Benelux'u formlamış. Hepsinde Vargol'üm vardı zaten. Daha doğrusu Belçika'ya vardı. Girdim. Belgium joined United States of America. Hecky, what are you doing? You need to intervene in this fucking... Oh shit. Alright. Bak oğlum kahpelik yapma şerefsiz. Şerefsiz. Şerefsiz oğlum. Puşluk yapma yavrum. No commander. Ha. Ne oldu? Submarine'lerin batıyor galiba. United States joined Benelux mu? Let the sun shine buddy. Şunlar bir şey toplasın da. Ha lan fighter'lara görev vermeyi unuttuk. E, petrol. Evet çocuk sen. British Malay onlar gitti. Bakalım bakalım tanklar nasıl yapıyor. Wow. Urban Assault, Trickster, Engineer her şey kasıyor. Kas mübarek kas. Lan çıkardım donanmaya bak, hala kesemiyorum lavukları. Aa bir saniye, donanma fightlar olmuş galiba. Ooo, motherfuckers on the rise. Look at that shit. Var ya of. Pınarbaşı burma burma yar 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 aman. Roket araştır kardeşim. V iki roketler atacağım. United States of America'ya. Dover. Plastik çıkarma. Ne olmuş burada? İtalyanlarınki batıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakın şimdi Amerikan donanmasını nasıl şaşırtacağım. Bakın bakın ne yapacağım. Bakın bakın ne yapacağım şimdi. Şimdi bunlar buraya gitti ya agalar. Hepsi de alsın, hızlıca training yapsın. South Africa, you have been invited kid. Join to the Central Powers. We are all together. Very strong. Mekanize ve tank aç. On... Ne? bin otuz altı tank. Oo, production oturmuş arkadaşlar. Arkadaşlar production oturmuş. Barbarossa cephesi full tank gibi görünüyor. Bu ne lan? Portekiz'den Aa, British Naval Blockade and Transport Supplies for our troops. Oo, Portekizlere bir nevi ultimatum verdim. Dedim ki İngilizlere dedim buradan mal geçerse dedim sen ananı gıdıklarım dedim. Öyle dedim. Böyle huylarım vardır. <laughs> Liberaller beni seviyor. Anladın mı?
Arkadaşlar üçe yirmi bir takas gidiyor. Mükemmel. Amerikan donanması sinking. Şunları bir Avengers Assembly misali. İki tane gemi kalmış. No need buddy. No need. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz sürtükler. Patrol. Donanmanın fight'e girmesini bekleyeceğim bir yandan da. Oh no. Bir tane yakaladı, onu yedi bile. Bunlardan sonra experience değil de Naval Refit Yard tamir falan, onlar benim için daha lazım olacak. Evet, tüm chest'leri buraya getiriyorum. Eski fighter'ların hepsini de buraya getiriyorum. Of of of. Çok mu naval bomber koyduk ya? Biraz yani donanma da fena değil ama oo, eriyor lan bunlar. Ama çok girmiyor bakın, görüyorsunuz yani. seksen üç naval bomber diyor. seksen üç de bence gayet okey. Burada iki yüz altmış dört tane ha, bu fight dışında yakalamış. Battle of London. İyi ben Recep. Üp ben Recep. Of, bu adamda ne Barbarossa yapılar var ya. Petrol bitiyor lan. Oğlum kaps kadik. Lan oha, benim şeyde ne kadar petrol varmış. Sömür sömür sömür. Ya bir saniye, bu what the fuck is going on? yüz altmış dört parça. üç battle cruiser, on iki battleship. Hala duruyor aslında bir şeylere İngiltere'nin. Yani kalanları da kesiyorum belki ama. American fleet has engaged. Oo! Ananı avradını bilmem ne yapayım. Beyler su için yüksek ihtimal bu videoda Ramazan ayında bitmiş olacak. Allah tutmuş olduğunuz tüm oruçları kabul etsin. Bayramınız da mübarek olsun. Sevdiklerinizle beraber nice bayram görün ama ben bu İngiltere Amerikan filosunun var ya anasını katladım. Bakın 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 bakın. İrlanda özgürleştirildi. Oyo bloody where is Scotland? Scotland has liberated. Bunlar kim oğlum? Namibia, Quebec. What the fuck is going on? Neyse şu fabrikalarına çökelim şunların. Kaynaklara da çökelim. İskoçya'da yaşayan Türklere selam olsun diyeceğim de çok kaçak. Arkadaşlar şu tek navy yapmıyoruz. Bakın biz böyle delikanlılarız, tamam mı? Akıllı olun. Öyle biz ılık mılık hareketler yapmayız ya. Nereden geldi? Nereden? Allah'ını seven ya. Allah Muhammed Ali Mu... Oğlum. Nine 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 Verstappen. What is Udenbeşon? Udenbeşon. American American fleet is has gone. As you can see kid, they're getting engaged. Lan girmeyin ben Allah için lan. Bekleyin geliyorum. Sizin işinizi bitirecek adam bu. Bu nerede? Bu zaten anakardaymış lan. Niye bunu göndermedik? Şimdi arkadaşlar uzun bir yolculuk var, tamam mı? Önümüzde acı... That's a lot of damage. Önümüzde çok uzun bir yolculuk var. Arkadaşlar açıkçası e, yani <clears throat> haritanın bir ucundan diğer ucuna çıkarma atınca agalar. Çıkacağız ama sıkıntı yok. En azından ben çıkacağımı düşünüyorum yani, bilmiyorum. Ya çıkarsam da ne epik olur var ya. Çıktıktan sonra bunun arkasına doldurması da biraz problem yani arkadaşlar. Siz de hoş görürsünüz ki. Ne oluyor ya, bize niye savaş ilan ediyorsun babacım ya? United States of America arkadaşlar donanmalarını dövdük. Oo. Bakın işte çok dayak yedi mi donanmanız, bunları çok hızlı kasıyorsunuz arkadaşlar. Adamı görüyor musunuz tracklerini? Eric Reader'a bakın. Bir sikim yok. Aa, Fleet Protector ve Superior Ironside falan olacak. Çok iyi. Lüksemburg'u mu Lan ne oluyor oğlum? Ananı arvadını. On attack. Steiner.
Ya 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 bol my friend. Amerika called Belgium. Şimdi sadece Amerika ve Brezilya salaklarıyla savaştayız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar Allah donanmamızı mesut ve bahtiyar eylesin. Aman aman. Ada ada gitmek istemiyorum. Ne olursun ya. Ne olursun. Öyle görünüyor ki ada ada gideceğiz. yüz elli gün mü? Arkadaşlar ya Amerika'yı da yemekle uğraşmayalım ya. Donanmalarını dövdük nasılsa. Aha vallahi gidiyor. Anlık üstünlüğü aldım. Sıçtınız. Sıçtınız bitches. Manteuffel. Buraya Manteuffel alacağım arkadaşlar. Çünkü Manteuffel'da şöyle bir olay var. E, kendisi Combat Respect kasacağım. Gerçi Steiner'le de kasabiliriz ama. Gidiyorsunuz mu? Kurbanım. Hadi bakalım, Allah'ım yolunuzu açık etsin. Savaşın dostlar. Savaşın. Vakit savaş vakti. Var mı Dockyard? Bas. Bas. Of of of. Anam anam anam. Şu kaynaklara bir bak ya. dört yüz kırk fabrika kırk yılında. Very good my friend. Very good. Hadi bakalım Allah'ın izniyle çıkıyoruz. Force attack. Washington almamız yeterli. Washington will be enough for all of us. Arkadaşlar Allah Muhammed aşkına koşturun. Strike Force. Petrol. Düşman gemisini ara bul ve yok et. Yakalıyoruz bir yerlerde donanma vallahi. Bizim donanma da yaralandı ama sıkıntı değil. Saklama lan donanmanı çıkar lan. Yayılın oğlum yayılın. Sonrası zaten line attack. Bildiğimiz hikaye. Bakın burada naval bomber da yok. Alıyoruz yani. Light attack çok O P oyunda dengesiz bir şekilde. Yani gemide bir denge yok. Hala gemi mekaniklerinde hala bir denge yok yani. O yüzden e, gemi mekaniği oldum ona sevmiyorum. Mesela şimdi raid diyoruz artık. O yüzden convoy escort yapacağım. Hemen Manteuffel'a Comsar Expert Combined Arms'ı da verdik. Oo iyi kayıp verdik he. Şu Woman in the Workforce'u da bir bulamadım ki. Yok mu lan krallarda? Begin Heavy Water What the fuck? Şunu total mob'dan çıkaralım da. Iron Sight Fleet Protector mükemmel. Şu Cruiser kaptana baksanıza ya. Tam biz destroyer'cı olduğumuz için mükemmel trade'ler vallahi. Sayarland mı? Boş ver orayı be. Japonlara da faction mı aldım? E böylelikle Amerika'da bitmiş oldu yani. Şimdi buca kadar gitmenin de alemi yok. Kıymetli gönül dostları, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Video gelmedi bu hafta, kusura bakmayın. Dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Elimden geldiğince devam etmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.